TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe'nin Ganalı yıldız stoperi Alexander Djiku'ya Fransa'da sürpriz bir talip çıktı. Mourinho'nun şu anda oldukça beğendiği futbolculardan birisi olan tecrübeli stoperin takımda tutulması hedefleniyordu. Ancak, Fransa'dan gelen haber sonrasında Ganalı stoperin satılma ihtimalinin yüksek olduğunun altı çizildi ve gelen teklifi duyurdular. L. Equipe'te yer alan habere göre, savunma hattında yer alan önemli oyuncuların takımdan ayrılması sonrası arayışlara geçen Rennes, Fransa Ligi'nde daha önce forma giyen Djiku için görüşmelere başladı. Rennes'in Djiku'nun durumu hakkında bilgi toplamaya başladığı ve istenen kriterlerin çoğunu karşılamış olması sebebiyle Ganalı oyuncunun bu noktada önemli bir transfer hedefi haline geldiğinin bilgisi verildi. Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezonun başarılı isimlerinden birisi olan Ganalı stoperin sarı lacivertli ekibe bedelsiz bir şekilde transfer olduğu aktarıldı. Bu nedenle bu transferinin mümkün olduğu ve Rennes'in teklif yapması durumunda transferin on milyon euro karşılığında tamamlanama olasılığının yüksek olduğunun altı çizildi. Fenerbahçe, Djiku'yu geçen Strasbourg'dan transfer etti. Ganalı stoper, otuz altı maçta forma giyerken üç gol atıp takımına iki asistlik katkı sundu ve savunmadaki hamleleriyle de alkış aldı. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.